Şimdi size spin ile ilgili bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Spin biliyorsunuz at çek. At çekle ilgili elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi aşağı yukarı kamışların şöyle iki parça oluyor bu spin kamışları özellikle. Bu iki parça kamışlarda ne kadar hafif makine kullanırsak, mesela şuradaki gibi böyle hafif makineler kullanırsak, şunlar gibi harika. Bunlarla iyi işler yaparız. Başka hangisi var hafif makinemiz? Hafif makinemiz, hafif makinemiz. Burada göremedim. Bir tane daha var hafif. Heh, buradaymış gözümün önünde. Bir de şu var işte hafif makine. Bu da burada takılı zaten. Şimdi bizim bunlarla ilgili bazı bakın üstünde güzel ip bağlı. Bu neyin? Seahorse'un bir makinesi. Bu Peen'in bir makinesi. 2000'lik bunlar. Bu da Ryobi'nin bir makinesi. Bunların içinde en hafif olanı Ryobi'nin bu makinesi. Çok da hafif, çok da güzel. Biliyorsunuz makinelerin ne kadar hafif olursa makineler o kadar sizin at çekte daha fazla iş yapmanızı sağlar. Mesela ne yapar? Diyelim ki makine ağırsa, kamış ağırsa en fazla 50 atış yapabilirsiniz. Ama bundan 150 atış daha yaparsınız. Çok hafif olduğu için. O bakımdan tabii hepsi çok daha iyi, çok daha güzel oluyor. İki tane burada şeyim var. Bir tanesi yine Ryobi'nin kamışı. İşte bu da Seahorse'un getirdiği, bu da Seahorse'un getirdiği bir kamış. Yine bu da Seahorse'la ilgili bir kamış. Bunlar bana verdiler bu kamışları. Şimdi düşünüyorum şu kamış olarak bakın, hiçbirini kötülemek için bir şey söylemiyorum ama sağlam kamış bana göre sağlam kamış en iyi, en fazla, en uzağa atabildiğiniz, rahat edebildiğiniz kamıştır bir defa. Ryobi'nin makinesi inanılmaz güzel. Çünkü biliyorsunuz bunlar iş makineleri de yapıyorlar. Harika makineler yapıyorlar. Ama onun yanında bunlar şunları da yapıyor. Diyorlar ki biz kamış da yapıyoruz. Hayır, ryobi asıl makine de bana göre bir numara. O yüzden Ryobi'nin makineleri gibi makine ben görmedim. Ha, kamışlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Artı. Şimdi bunlarla at çek yaparken Aldığınız, attığınız şeyler, işte bakın burada bir sürü şeyler var. Benim kullandığım sahteler var. Bu sahtelerle mesela şu sahteyle bir 10 kiloluk bir balık yakaladım. Sonra iğneler hepsi gitti. Zaten paslanmış da bunları da tekrar değiştirmem lazım. Bunların paslı olmamasına çok dikkat etmek lazım. Bir de bunları ben yıkayıp tuzlu sudan yaptıktan sonra böyle güzel sarıyorum. Hiç paslanmasın etmesin diye böyle öyle saklıyorum hepsini. Sonra bunların içinde tabii böyle şeyde kullandığım tatlı suda ve tuzlu suda büyük kofana için falan kullandığım şeyler var. Bunlarda da yine pas tutmuş birçoğu. Epeydir yine elimizi sürmedik. Elimizi sürmedikçe de bunlar biliyorsunuz yani hep elinizin bu tip şeylerin üstünde olması lazım. Bir de mutlaka alacağınız iğneler, o üstündeki iğneler özellikle paslanmayan iğnelerden alırsanız, sağlam iğnelerden alırsanız sizin için çok daha iyi olur. Bak mesela bunun üstünde dipler paslanmış ama iğneler paslanmamış. Tamam mı? Burada da keza öyle. Bakın yine hiç paslanma yok. Güzel. Bunu Ferhat diye bir arkadaşımız var. Omoto'da Ferhat Günay. O hediye etmişti. Sonra bunlarla ilgili tabii at çeklerde yine burada da böyle bir sürü balık için. Bakın hepsini tek tek böyle sarmışım. Mesela şu zarganayla yeni aldım bu zarganayı. Bu zarganayı yeni aldım ama hiç daha denemek nasip olmadı. Bakalım bunu da bir deneyeceğim. Nasıl olacak, nasıl bitecek, zargana iş yapacak mı, yapmayacak mı? Onu da göstereceğim sizlere ilerleyen zamanlarda. Şimdi tabii makine ne kadar hafif, kamış ne kadar hafif, o kadar çok atış. O kadar çok atış, o kadar çok balık demek. Şansını yükseltiyorsun en azından. O yüzden bunların bakımları da böyle şuraları falan açıyorsun. Güzel böyle her tarafını yağlamamak gerekiyor. Şunun içindeki şunu açtıktan sonra bak göstereyim hatta. Şöyle açalım. Bir tek onu yağlamanız yeterli. Çünkü diğer fazla yerleri yağlarsanız bilmiyorsunuz nereler yağlanacak. Bakın şurası, şurası olduğu gibi. Bir de şunun şuraları. Öyle fazla içine yağ atayım, işte bilmem ne atayım, şunu atayım, bunu atayım sakın yapmayın. Makinenin gidişatını bozarsınız. Mesela geçenlerde benim şu makinem, bu da Mega'nın bir makinesi. Bu makine 90 metre suya düştü kamışla birlikte. 90 metre sudan tesadüf eseri 2 saat sonra ipine dolandı başka bir arkadaşımızın oltası ve oradan çıkardık bunu. Aldık ama tabii içindeki bilyeler zarar görmüştü. Ne olursa olsun gün geçtikçe oksitlendi, ses yapmaya başladı. Sonra ben de dedim ki ya bunu ben götüreyim yine Megabalığa. İşte Mustafa ile falan konuştuk. Dedim ki ya böyle böyle bunu ne yapalım, ne edelim? O da dedi ki abi dedi bunu dedi sen dedi bize bırak bir gün. Bir iki gün, bir iki gün sonra gel pırıl pırıl al. Hakikaten öyle gittim. Bir iki gün sonra pırıl pırıl aldım. Bu çok güzel bir 5000'lik 6000'lik bir makine ama inanılmaz iş yapıyor. Çok güzel bir iş yapıyor. Şimdi kamışlar dediğim gibi hafif olmalı. Uzunluklar belli zaten spin kamışlarda. Ama bu ben gördüğüm kadarıyla Seahorse'un kamışları biraz daha ucuz ve makinesi de diğerlerine göre daha ucuz. Ötekiler de güzel makineleri var. Tabii Daiwa'nın çok güzel spini, özellikle Shimano'nun çok güzel makineleri var ama bunların içinde alabileceğiniz mutlaka keseye uygun olmalı. Dediğim gibi hafif olsun, makine hafif olsun. At çekte biliyorsunuz çok önemli. En az 50 atış yapacaksınız. 50 atış yaptığınız zaman da kol yorulmaya başlıyor. Hafif olursa, daha hafif olursa 150-200 atışa kadar atabilirsiniz. Ne kadar çok atış o kadar çok demektir.